Tabii ki.
Bir izleyicimiz daha var, ismini vermek istememiş.
Tabii ki.
Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler, merhabalar.
İyi yayınlar, merhaba.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Ne sormak istersiniz doktorumuza?
Doktorumuza ben şunu soracağım. yirmi üç yaşında bir doğum yaptım ben.
Hı, oldukça genç bir yaşta.
Ee, evet, e, şu an otuz altı yaşındayım.
Ha, çok güzel.
Bebeğim kırk yedi gün yaşadı, öldü. Ee, ondan sonra da göğsümde süt birikti.
Hı.
Hı hı.
Ee, bir hafta on gün kadar biz o sütü hiçbir şekilde boşaltmadık. Yani akıl edemedik.
Hı hı. Apse oldu.
Omzuma doğru bir şişme, evet, omzuma doğru bir şişme ağrı olunca onu fark ettik. Ee, ablalarım beni duşa soktu. Sıcak suyla sütü boşalttık birden.
Hı.
Hı hı.
Hepsi o an gitti. Ondan sonra göğüslerim küçüldü ve bir daha büyümedi. Ondan önce gayet normaldi. Bunun için ne yapabilirim?
Şekli mi bozuldu göğüslerinizin?
Evet.
Şekli bozuldu. Bir de şöyle söyleyeyim, yani yetmiş beş beden bile değil şu an.
Hı, anladım.
Yani içleri boşalıp bir cilt sarkıklığı tarzında mı kaldı?
Evet.
Değil mi? Yani hani meme başları birazcık aşağıya doğru yer değiştirdi.
Evet.
Hı hı.
Birazcık belki aşağıya doğru bakıyorlar.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Sizde ya da ailenizde herhangi bir meme hastalığı, hani meme kanseri vesaire, memeden ameliyat olmuş herhangi bir yakınınız var mı?
Hayır, yok.
Yok. Ee, kaç yaşındayım dediniz? otuz altı yaşında mı?
otuz altı.
Evet, şu an otuz altı yaşındayım.
otuz altı yaşındasınız. Yani hani e, yapılabilecek alternatifleriniz ya da ameliyatla hani öncesi sonrası anlamında inanılmaz değişiklik sağlayabileceğimiz e, durumlar söz konusu. Yani hani hem memeyi bu anlamda dikleştirerek hem de altına o dolgunluğu verecek noktada bir meme protezi.
Hı hı.
Yani hani o doğumdan sonraki dönemde, yani siz emzirseniz de o hani o kötü olayları yaşamamış olsanız da e, muhtemel buna benzer uzun vadeli bir değişiklik olacaktı.
Hı hı.
Biz buna zaten doğum sonrası estetiği başlığında topluyoruz. Yani hani bu e, memeler ister istemez içlerindeki o salgı bezi noktasındaki bir atrofiye, gerilemeye uğruyor ve cilt aynı şekilde gerilemiyor. Dolayısıyla içi boş bir boşalmış bir balon tarzında cildin fazlalığı, meme başları aşağıya doğru bakan bir vaziyette İstenmeyen, kötü, estetik olmayan bir görüntü oluşuyor. Yani ameliyatınız e, muayene edildiği takdirde en uygun olan yöntem size uygulanacaktır. Bununla ilgili e, hani sıkıntınız, sorununuz olmasın. E, yani hani eğer İstanbul'daysanız ben seve seve yardımcı olabilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, gelirseniz muayenenizi yaparız. Ondan sonrasında gerekli olan süreçleri zaten size anlatırız. Ama sadece bir protez ameliyatı değil, muhtemel anlattığınız kadarıyla dikleştirmeyle beraber, hani meme toparlama,
Evet.
Evet.
dikleştirme dediğimiz ameliyatla beraber meme protezi ameliyatı olmanızda anlattığınız kadarıyla fayda var gibi görünüyor ama yine de tabii ki muayenedir bunu en netleştiren şey.
Fayda var. Hı hı. Muayene olmak lazım.
Ee, hani İstanbul'daysanız dediğim gibi seve seve yardımcı oluruz.
Evet. Eğer isterseniz
Onunla ilgili sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
yayından so- yayından sonra e, size e, Deniz Bey'e ulaşmanız için yardımcı olabiliriz.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler aradığınız için.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. Ee, işte bu, bu da e, çok acı bir olay yaşamış hanımefendi gerçekten.
Evet.
Ee, bir şekilde de aslında belki hala onun da izini görüyor kendinde.
Evet.
Ee, yaşadığı o acı tecrübenin izini, ama doğumdan sonra e, öyle bir durum söz konusu olabiliyor. Maalesef ki memelerde e, emzirme sonrasında, özellikle ikinci doğumlardan <laughs> sonra bir gerçekten böyle bir sarkma, deforme olma, e, eğer genetikte böyle bir yatkınlık varsa e, o e, noktaya e, gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Fındık varsa daha da daha da belirginleşiyor.
Ve bu da evet ve bu da e, kadınları çok rahatsız ediyor. Zaten doğumdan sonra fizyolojik olarak acayip farklı bir değişim içine giriyorsun. E, kimse Ebru Şallı ya da Çağla Şikel gibi değil. İster istemez işte sarkmalar, çatlaklar, onlar bunlar yaşanıyor.
Evet.
Kadında e, ekstra aslında doğumdan sonra yine bir özgüven kaybı başlıyor bir yerden sonra.
Bu aslında şöyle oluyor. Genelde bir altı ay geçtikten sonra farkına varılmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü altı ay, dört altı ay boyunca zayıflanıyor.
Zayıflanıyor.
Bir de hep çocukla
Sonra lömbülü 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 lömbülü.
hep çocukla bir ilgi alaka olduğu için o aynaya bakma ve bir süre kendinle ilgilenme kısmı geride kalıyor.
Ya, ya.
Ama dört altı ay sonra yavaş yavaş aynaya bak <laughs> aynaya bakmaya başlayınca aa benim memelerim böyle değildi, ne oldu falan deyip hani e, öyle e, durumlarla karşılaşıyoruz.
Gerçeklerle yüzleşmeye başlıyorsun. Hı hı.
Yani doğumlar sonrasında gerçekten hani yüz tane doğum yapan bayanın diyebilirim ki size doksan sekizinin e, bir hani meme ile ilgili sıkıntısı oluyor. Hani ameliyat oluyor ya da olmuyor.
Evet. Evet.
Sonuçta bu estetik anlamda ama estetik anlamla beraber işte tırnak içinde acaba gerekli mi değil mi?
Heh.
Yani hani bu aynaya baktığında kendini iyi hissetmek, bu noktada eskiye dair bir özlem.
Hı hı.
Çünkü bütün kadınların söylediği.
Ya aslında mesela şimdi e, giydiğimiz iç çamaşırlarında da işte dolgulu sütyenler, insanlar, e, kadınlar e, o, bu tarz e, materyallerle, iç çamaşırlarıyla birazcık daha farklı görünebiliyorlar ama ne olduğunu içlerinde bildikleri için bu artı bir özgüven kaybı olabiliyor.
Kam- Tabii ki zaten en önemli şey bütün kadınlar, bütün kadınların hep zaten istedikleri şey şu. Ben aynaya baktığımda kendimi iyi ve güzel görmek istiyorum. Memelerimi dolgun, daha diri, daha canlı görmek istiyorum.
Hı hı.
Bir de doğum sonrası bu zaten çok daha belirgin oluyor. Şimdi öncesinde hiç olmazsa zaten onunla ilgili problem yok. Ama genelde doğumlarla meme o diriliğini, canlılığını kaybettiği için uzun vadede hani iki farklı şekil gibi oluyor. Doğumlar öncesinde gayet diri, genç kızlık zamanında çok daha dolgun memeler ama iki doğum yaptıktan sonra hani bayan her ikisini anne olarak her ikisini de bildiği için daha hani daha kötü e, noktalara varıyor.
Tabii bu arada <laughs> İrem beni seçemedi. <laughs> Doğum sonrasındaki hani göğsün geldiği nokta, hani doğum sonrasında şöyle oluyor. Hani ben de doğum yaptığım için bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Hani hiç e, incinme kırma, bütün hanımlar da anlayacaklardır. Çoğu hanım da hani o özellikle süt döneminde bittikten sonra, o emzirme dönemi bittikten sonra böyle <laughs>
Sonra evet. Baş taraftan aşağıya doğru bakıp içi boşalmış <laughs> mahzunlaşıyorlar yani.
Böyle bir aşağı doğru. <chuckles> Evet, hani şey derler ya özellikle işte kalem koyma testleri yaparlar falan.
Evet. <laughs> Ee,
Evet. Ay, ansiklopedi koysam durur diyen arkadaşlarım var benim.
yani işte bu noktada biz zaten devreye giriyoruz.
<laughs>
Hani e, mesela işte dediniz ya destekli sütyen mesela.
Evet.
Hani bu noktada hep şeyle geliyorlar. Ben artık destekli sütyen giymek istemiyorum.
Heh.
Hani en önemli şey bu.
Evet.
Hatta evde sütyen de takmak istemiyorum. Hani rahat, dik bir vaziyette.
Evet. Hı hı.
Ki bazı kıyafetler var işte bu gece kıyafeti olsun ya da hani gündüz sırtı açık vesaire, hani onlarda çok büyük sıkıntı var.
Evet, sırtı açık kıyafetler. Hı hı.
Yani mesela işte doğumdan önce bunlar giyilebiliyor ama artık onlar rafa kaldırılmış bir yerde duruyor.
Evet. Hı hı.
Ama bizim ameliyatlarımızdan sonra bunlar tekrar
Hı hı. Hı hı.